Mael'in ablasıyla kapışacağız şimdi. Daha sert itiyorsun, kapı hafifçe oynuyor diyor. Tehlike hissi artıyor. Kapının ötesinde daha önce hissettiğin hiçbir şeye benzemeyen bir tehdit yatıyor. Kapıyı açmak istiyor musun? Evet. Son bir kez. Kapıyı gerçekten açmak istiyor musun? Evet. Öyle olsun. Kapı açılır. Kendinizi hazırlayın. Neler diyorsun ya? Keşke oynanabilir karakter olarak gelseymiş Clea ya. Çok güzel bir kız çünkü. Yani ben o kuleyi bitirince Clea kozmetiği gelecek sandım Verso'ya. Abi gelen kıyafete bakar mısın Verso'ya? O kadar şey oynadım. Şunun için oynadık yani. Clea'nın elbisesi geldi. Hadi bari bu sefer böyle oynayalım. Bu ne abi?
Verso.
You serious?
Aha geldik. Yoksa Clea değil mi ya bu? Clea ya.
Clea.
Aha. Oo. O da Clea da creature ha burada. Bak nevronları hazırlıyor görüyorsun ha. Verso tanıdı direkt Clea dedi.
You're alive. What happened to her?
I bet Clea hated Maman's portrait of her, so she painted over her.
Aa.
And now she paints Nevrons.
Nevronları boyuyor evet.
Can you heal her? Can you change her back?
Onu bir keselim, kendine gelir o düzelir gibi.
I can't repaint her. Clea's the only one skilled enough to paint over someone else's creation.
Eyvah. Boyamaya başladı bile. Demogorgon geldi.
I don't like this.
Ben de bundan hoşlanmadım. Büyük fight başlar. Renoir gibi olmayacak bu, biliyorsunuz değil mi? Oyunun en güçlü bosslarından bir tanesi.
This is gonna be tough.
Gerçekten zor olacak gibi. Dur bakalım. Vallahi Clea'nın yüzünden başımıza gelmedi kalmadı ya. Clea. Clea kroma yansıtır. Güçlü nevronları çağırır. Ol no. Oğlum ne oldu? Bir şey yapamadım lan. Aa.
Adam direkt gitti usta.
A storm is coming.
Eyvah eyvah. Aa, canı da oynamıyor ha.
Foolish move.
Tamam tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aa, yıl kendini yılladı. Eyvah eyvah. Kendini yılladı. Güzel, beş yüz otuz K. Abi.
Prepare for oblivion.
Fazla hasar veremiyoruz ama yapacak bir şey yok. Abi kardeşinle mi vurmuyorsun şuna?
Get ready.
Oy, son anda kaçtım. Nereden geldiğini anlayamıyorum ki.
A storm is coming.
Yine beş yüz K yılladı kendine.
The elements dance.
Kritik vuramadık ya, lanet olsun. Kim geliyor? Allah kahretsin ya.
My turn. My turn.
Işığa zayıf. Işığa zayıf.
Foolish move.
Ah be! Abi bir de öldürdüğünde adamları
Just try it.
yine yıllandı değil mi? Acil nerf abi bu katile. Karaktere.
Senin yapabileceğin bir şey var mı? Tüm düşmanlar çok yüksek hasar verir. Abi vur artık, ne vereceksen ver bakalım. Vur iki milyon, üç milyon vur. Kaç vuracak bakalım. Oy, bir buçuk milyon vurdu. Sen şaka yapıyorsun. Gerçekten mi? Bir dakika bir dakika. İşler değişti. Bir dakika. İşler çok değişti.
I'll do it.
Lan yeni... Oğlum ne oluyor? Heal'lama kendini sakın. Abi iki yine heal'ladı.
Now's my favorite part. Break.
Kır şunu artık ya, gözünü seveyim. Başka nevron çağırıyor abi. Ne oluyor lan, bir şeyler yapıyorum. Ana. Abi bu ne ya?
We're overdue for some mayhem.
Bu da donmuş.
I'd love a dance.
Abi kır şunu, gözünü seveyim. Hadi bir comeback ya, bir şey.
Prepare for annihilation.
Not giving up.
Deal me in.
Bir comeback, comeback bir şey.
The cards.
altmış bir K mı vurdu ona gerçekten?
For my love.
iki yüz K vurdu.
Sciel, dodge!
Heal'la mı?
I'm okay. Not looking good.
yüz otuz beş K. Heal'ladı. Abi.
Now or never. Take this.
On me.
Kırıl artık be, kırıl be. Buradan comeback çok zor da.
Prepare for annihilation.
İmkansız hatta, ne çok zor ya.
Well, well.
Mail de ölmüş.
Not today.
Mail de ölmüş abi.
Not today.
Swiftly now. Take this. Time to take risks.
Merci.
Çok zor ya.
Ready to parry. The dance begins.
Direncini kırıyoruz baksana da.
You can't leave us yet. Ciel, dodge.
Kır, Allah kahretsin kırdı ya. Yıllandı beş yüz K.
Not today.
Kaç tane çağırdı arka arkaya ya serseri? Ne diyor bu? Aşırı tek hedefe. Son dilim. Vuralım bakalım ne kadar vuracak.
Now. Be gone.
üç milyon mu vurdu? Sen şoka yapıyorsun.
Time to hit big.
Ah be.
Try me.
Tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
I.
Abi. Bunları zaten hiç anlayamıyorum ne olduğunu. Yıllandı yine. Yine yıllandı. Kaldıramıyorum değil mi? Lanet olsun. Bitti abi. Bitti.
Finesse and grace.
üç milyon vurduk ya. Kız üç milyon hasar verdi de yetmedi abi. Çok şey güçlü şeyleri.
Foolish move.
Güzel. beş yüz k harika. Gradien üç oldu mu? Şimdi ağzını burnunu kırdım senin. Bir gök kurt gürültüsü kırılması yapacağız. Öldürdüm lan. <laughs> Abi oyunun en zor boss'unu üç dakikada kestim. <laughs> Kolaydı. Hadi bakalım. <laughs> Kaç milyon vurdu? beş milyon mu vurdu? Ne yaptı? <laughs> Hadi bakalım. Yallah lan köyüne.
How is she so strong?
<laughs>
She's Clea's creation.
Abi ne vurdu? Kaç milyon oğlum? beş milyon falan vurdu ha. Dur bakalım.
Clear?
Clay'i de aldık ya. Başarım kazandık mı bu arada? Aa. Öldü Clay'da. Yok o toplam verdiğimiz hasar da beş milyon falan vurdu. iki milyon öncesinde vurduk galiba. O total verdiğin hasar. Bakalım ne verecek bir de drop ne geliyor onu merak ediyorum şimdi. Ne yapıyor? Ulan daha bitmedi mi yoksa? Aha duelist kesecek mi Clay'i, ne yapacak? Oo, kendini kestirdi. Aa. Aa.
She's trying to find a way out.
Bir çıkış yolu bulmaya, tablodan çıkmaya çalışıyor ha. Aha çıktı. Abi Verso'nun tipine bak ya.
I'm sorry.
Şu ana kadar en zorlayan boss Clea'ydı bu arada bize. Sponge'dan sonra. Ne geldi? Tur başlangıcında son turdan beri hasar alınmadıysa yüzde yüz sağlık yeniler. Clea'nın hayatı. Bu nasıl? Nasıl bir şey ya bu? Aa, kusursuz kramo katalizörü geldi otuz üçe basmamız için. Nasıl bir pikto bu ya? Clea'nın hayatı. Tur başlangıcında son turdan beri hasar alınmadıysa yüzde yüz sağlık yeniler. Aa. Çok şey değil ama ya. Sağlıklı işimiz yok abi. Yanmaya karşı bağışıklık bak, bu da değişik bir avantaj. Dirildiğinde üç tur boyunca güçlü uygula. Bu fena değil bu arada. Zaten bizim piktolar güçlü ya. En zor ikinci boss'u diyelim hadi. Havuza kavuşturdun mu? Dur bakalım ne diyecek bu. Kav- yaptık. Anlıyorum, bu iyi onun için. Bazen bencil olmak gerekir. Keşke, keşke beni dinleseydi. O zaman bu resmin acı çekmesine gerek kalmazdı. Resim olsun ya da olmasın duyguları ve bir ruhu vardı. En azından ben öyle düşünüyorum. Ama onun farklı düşündüğünü biliyorum. Benim için bu tuvaldeki her şey dışarıdaki kadar canlı. Eskoya, Gestraller, Grandisler, hatta Ali'nin resimleri. Hepsini memnuniyetle karşılıyorum. Resim bir kutlama olmalı. Tıpkı müzik gibi. Onunla ilgilendiğin için teşekkür ederim. Çok olmayabilir ama benden bir hediye kabul eder misin? Aa! Birlikte tasarladığımız bir giysi. Sadece bir tane yapabilirim. Kim almalı? Abi kim alıyor? Elbiseyi. Sayar'ın elbisesi güzel zaten. Lun alsın ya. Lun'un elbisesi o kadar güzel elbisesi yok galiba. Teşekkür ederim her şey için. Kendine ve etrafındaki resimlere iyi bak. Teşekkür ederim. Lune gel bakalım. Yeni elbisemiz de geldi. Aa, Clea. Aa, Clea'nın da saçını yapalım. Oğlum abla lan Clea oldum şu an. Aa. Şu an Clea olduk. Baksana. Tip de zaten oldu. Clea Gaming yapıyoruz şu an gerçekten. Çok iyi. Kolaydı bu arada. Yeteneklerimizi öğrenelim. beş puanımız var. Buradan dokuz puanı. Bunları dağıtırız, on sekiz puan. Abi bu da fena vuruyor ha.